İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Tarafsız Haberciliğin Merkezi Yalaka TV'den herkese sevgiler, selamünaleykümler. Ben duayen enkırmeniniz Deha Sansar. Bugün konuğumuz Almanya'da yaşayan ve dün oynanan Almanya-Türkiye milli maçını bizzat stadyumda izleyen gurbetçi Ertuğrul. Evet, hoş geldiniz Ertuğrul Bey.
Aleykümselam Deha Bey, grüß dich. Schön dich zu sehen valla.
Dün akşam maçı Berlin'de stadyumdan bizzat izlediniz. Nasıl bir atmosfer vardı orada? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Valla Atmosphäre war richtig toll. Yani Almanları resmen ıslık manyağı yaptık yeminle. Gerizekalılar ıslık çalmayı da bilmiyorlar. Onlar da deniyor böyle ama nicht geschafft, yapamıyorlar. Öyle mal mal bakıyorlar bize <laughs> falan yapıyor gerizekalı. Sanki onlar deplasmanda biz Heimspiel yapıyorduk Deha Bey. Yani biz sanki kendi sahamızda oynadık.
Peki herhangi bir ırkçı saldırı ya da tepkiye maruz kaldınız mı orada?
Kim? Biz mi? Almanlardan mı? Willst du mich verarschen Deha Bey? Benimle dalga mı geçiyorsun sen ya Allah'ını seversen? Hangi Alman bana ırkçılık yapacakmış şaşarım. Yırtarım Wolfgang'ları, enginlere sığmam taşarım. Sıkar o biraz Deha Bey. Vallahi adamın ştirnini karışlarlar. Biz var ya Osmanlı torunlarına laf atacak adamın sungesini kopartırız Deha Bey.
Sunge derken?
Zunge yani işte bu ya. Bu neydi bu ne?
Ha, anladım. Dilini kopartıyoruz diyorsun yani.
Heh, dilini aynen Deha Bey, dilini kopartırız biz adamın. Dil önemli yani. Bir milleti millet yapan dinge dildir Deha Bey. Sen bir Türk olarak dilini şey yaparsan, vergessen. Unutursan dann bist du kein Türke yani.
Vallahi ne diyeyim yani, sizin gibi diline kültürüne sahip çıkan gurbetçilerle ne kadar gurur duysak azdır Ertuğrul Bey. Peki şunu sormak istiyorum. Gördüğüm kadarıyla taraftarlarımız maç esnasında sık sık ıslıklı protesto yaptı. Bunun özel bir nedeni var mıydı Ertuğrul Bey?
Ya yok Deha Bey ya. Bizim rakibi ıslıklamak için özel bir Gründe ihtiyacımız yok. Özel bir nedene gerek yok. Das brauchen wir gar nichts. Yeter ki rakip olsun. Milli maçlarını da ıslıklarız, oyuncularını da ıslıklarız. Mesela şerefsiz İlkay Gündoğan'ı maç boyunca böyle ıslıkladık, ıslık manyağı yaptık. Wie kann er gegen uns spielen Deha Bey? İnsan bize karşı oynamaya utanır ya. Tamam zamanında bizde de Marco Aurelio falan değil mi? Bizim milli takımda oynadı ama o başka. O Türktü mesela.
Mesela voleybol milli takımımızda da şu anda Vargas oynuyor değil mi?
Ama işte o başka bir situasyon Deha Bey. Zaten Vargas da aslen Türk bildiğiniz gibi. Kübalıların aslı Türktür Deha Bey. Das weiß alle yani. Herkes bilir bunu. Şimdi Deha Bey, Kızılderililer zamanında Küba'dan Amerika'ya geçiyorlar. Oraya yerleşiyorlar yani. Şimdi Kızılderililer zaten söylemeye gerek yok. Onlar bildiğiniz gibi tartışmasız Türk.
O yüzden İlkay Gündoğan'ın durumuyla yani Vargas'ı falan überhaupt nicht kıyaslayamazsın Deha Bey. Olmaz öyle şey yani.
Valla böylesine derin bilgilere sahip bir gurbetçiyle tanışmak benim için büyük bir gurur Ertuğrul Bey. Maşallah Türkiye'den Almanya'ya, Küba'dan Amerika'ya kadar bilmediğiniz şey yok. Merak ettim yani mesleğiniz nedir? Tarihçi falan mısınız Ertuğrul Bey?
Ha yok Deha Bey, ben Jobcenter'liyim.
Job Center'lıyım derken?
Ha işsizim yani Deha Bey. Bürgergeld alıyorum ben. İşsizlik parası yetiyor bana ya. Hiç gerek yok başka şeye. Mesleğe falan gerek yok yani. Zaten maç biletini de benim bir arkadaş bana sağ olsun geschenk yaptı. Also ich habe kein Meslek yani Deha Bey.
Hemen geçiyoruz diğer haberimize. Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'ya altın değerinde 24 ayar verdi.